Merhaba Doğan. Binbirgece Masalları dört yüz altmış beşinci Gece. Şehrazat ertesi gece sözlerine şöyle devam etti. Siyahi köleye şaşıp kalmıştık. Koşup yardım vardım yanına. Ve yazıklar olsun sana. Şu söylediklerinden utanmıyor musun? Dedim. Bana doğru döndü ve ne dedin diye sordu. Senin bana olan sevginle filan de, dedim. Onun seni sevdiğini nereden biliyorsun deyince git yanımdan ey kendi nefsiyle meşgul olan adam. Beni tevhid ile desteklediğinde ve bana marifetini ihsan ettiğinde ben neredeydim? Bunu ancak bana olan sevgisinden dolayı yaptı. Onu bana olan sevgisi benim ona olan sevgim kadardır diye karşılık verdi. Adam böyle deyince ben Allah iyiliğini versin, konuş da dinleyelim dedim. Ben bir köleyim ve küçük sahibime itaat etmek boynumun borcu dedi. Uzaktan nereye doğru gittiğini takip ettik. Gidip köle tüccarının evine girdi. Vakit gece yarısı olmuştu. Ayrıldık. Sabah olduğunda köle tüccarına vardık ve bize hizmet etmesi için satabileceğim bir köle var mı dedik. Evet, bende yüze yakın köle var. Hepsi de satılık deyip köleleri göstermeye başladı. Yetmiş kadar köle gösterdi. Ancak dün siyahi köleyi göremedim. Dünkü siyahi köleyi göremedim. Sonra bunlardan başka kölem yok dedi. Çıkmak istediğimizde evin arkasındaki harabe bir odaya girdik. Bir de ne görelim? Siyahi köle orada duruyor. Hemen Kabe'nin Rabbine yemin olsun ki bu o dedim. Köle satıcısına koştum. Bana şu köleyi sat dedim. Bana ey Ebu Yahya, bu uğursuz ve hayırsız bir köledir. Geceleri ağlamaktan, gündüzleri matem tutmaktan başka yaptığı bir iş yok deyince ben işte bunun için onu istiyorum dedim. Köle satıcısı siyahi köleyi çağırdı. Siyahi köle uyuklayıp duruyordu. Köle satıcısı beni onun bütün kusurlarından seni haberdar etti. Artık sen onu kaça istersen al dedi. Ben de yirmi dinara satın aldım. Ve adın nedir diye sordum. Meymun diye cevap verdi.
Elinden tutup eve doğru yürümeye başladık. Köle bana dönüp, ey benim küçük efendim, beni neden satın aldın? Vallahi ben yaratılmışlara hizmet için münasip biri değilim dedi. Ben aksine ben sana hizmet edeyim diye seni satın aldım. Başımın üstünde yerin var deyince neden diye sordu. Dün gece namaz kıldığımız mescitteki sen değil miydin dedim. Beni tanıdın mı diye sorunca dün gece ben senin sözlerine itiraz etmiştim dedim. Bunun üzerine mescide doğru yürümeye başladı. Girip iki rekat namaz kıldıktan sonra şöyle dedi. İlahım efendim Mevlam, insanların aramızdaki sırrı öğrenmelerini sağladın ve beni alemlerin arasında rezil ettin. Seninle benim aramızdaki senden başkası dururken ben artık nasıl yaşarım? Ne olur artık canımı al. Bunları söyledikten sonra secdeye kapandı. Bir süre başını secdeden kaldırmadı. Hareket ettirmeye çalıştım ancak ölmüştü. Ellerini ve ayaklarını uzattım. Gülüyordu. Tenindeki beyazlık siyahlıktan fazlaydı. Yüzü tıpkı hilal gibi parlıyordu. Biz bu durumun şaşkınlığı içindeyken bir genç çıka geldi. Selam verdikten sonra Allah kardeşimiz Meymun'un hatırına sizin ve bizim sevabımızı arttırsın. İşte kefeni, onu bununla kefenleyin deyip bana iki elbise uzattı. Onun gibisini asla görmemiştim. Verdiği elbiselere kefenledik. Onun kabri şimdi yağmur duası için toplanan yerlerdendir. İnsanlar Allah'tan bir şey isteyecekleri zaman onun kabrine giderler. İsrailoğulları içindeki iyi yürekli adamın hikayesi. Hikayeye göre İsrailoğulları arasında iyi yürekli bir adam varmış. Rabbine kulluk için çaba gösteren, dünyayı ve dünya nimetlerini terk edip ve kalbinden silip atmış olan bir adammış. Bu adamın bir de işlerinde yardımcı olan bir karısı varmış. Kadın her zaman kocasına itaat edermiş. Tabak ve yelpaze yaparak geçimlerini sağlıyorlarmış. Akşam olduğu zam olduğunda adam yaptıkları malzemeleri alıp sokak sokak, cadde cadde dolaşır, satmak için müşteri ararmış. Karı koca sürekli oruç tutarlarmış. Yine bir gün böyle oruçluyken çalışmışlar.
Gün sonuna doğru adam her zamanki gibi yaptıkları malzemeleri alıp çıkmış. Sokak sokak dolaşıp müşteri aramaya başlamış. Bir ara dünya nimetlerine boğulmuş refah ve makam ehli birinin kapısının önünden geçiyormuş. Adamın temiz yüzünü gören ev sahibinin hanımının kalbi ona meyletmiş. O gün kocası da evde yokmuş. Hizmetçisini çağırıp şu adamı evimize getirmenin bir yolunu bulabilir misin demiş. Hizmetçi hemen çıkmış ve elindekilerden satın almak istediğini söyleyerek adamı yolundan çevirip eve çağırmış. Gir içeri. Hanımefendi şu elindekilere bakıp denedikten sonra onlardan satın alacak demiş. Sabah olunca Şehrazat izin verilmiş konuşmasına ara verdi. Allah rahatlık versin Doğan. Seni seviyorum.